Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dün enteresan bir hareket geldi Bitcoin tarafında. Tabii bu Fed'in fiyatlaması nispeten bazen on günü bulabiliyor doğru fiyatlama. Geçtiğimiz Mart ayındaki fiyatlamada da benzer bir durum söz konusu olmuştu. İki gün yukarı gidip sonrasında bir beş altı gün aşağıya doğru tekrardan kendini salmıştı. Buna benzer bir fiyatlama davranışı dün itibariyle geldi. Tabii şu beklenen bir davranış değildi ama yani bu düşüş trend çizgisinin altına gelmesi ve yukarı doğru kendini atamaması o birazcık sıkıntı yaratıyor. Bugün bu açıdan önemli, yani bugün bizim kırk bin seviyesi otuz altı dokuz yüzün üzerine atıp kırktan gevşedik, e, buraya doğru. Tekrardan şu otuz altı dokuz yüzün üzerine doğru artma, atmamız lazım. Aksi halde hani fiyatlama davranışında birazcık bozulma söz konusu. Bugün otuz dokuz, yarın için ise cumartesi günü için ise otuz yedi maksimum pain seviyeleri. Lakin arkadaşlar burada şöyle bir problem var. Arzdaki artış devam ediyor ama fiyat artışı, yani fiyattaki düşüş pardon, arzdaki artışa göre yani görece çok çok yüksek. Dediğim gibi bu Fed'in fiyatlamasının devam etmesi ve aşırı fiyatlamasının devam etmesinden kaynaklı. Şimdi arkadaşlar eğer biz bugün eğer dediğim gibi otuz yedilere doğru atamazsak yarın arkadaşlar yani düşüş trend çizgisinin altında kaldığımızı varsaydığımızda otuz dört, otuz üç, otuz iki ve otuz seviyelerine doğru yazılmış opsiyonlar var. Bu ciddi anlamda sıkıntı. Yani bizim onu bir şekilde düzeltmemiz lazım. Şimdi Mart'ı da göstereyim arkadaşlar. Yani biz Mart ayındaki faiz artışında yeşil yaktık, yeşil yaktık. Üçüncü günü kırmızılarla devam edip aşağıya doğru gelmiştik ki bu trende riayet ediyorduk. Sonrasında da yukarı doğru devam ettik. Yani hani on gün falan buldu sağlıklı fiyatın oluşması. Benzer durum şimdi aynı şekilde dün yukarı, iki gün önce yukarı giden Bitcoin bu sefer aşağıya saldı. Ama bu trendin altında kalmamız bizim açımızdan kötü. Eğer onay alır biz bugün de buranın üzerine çıkamazsak otuz altı dokuz yüz doksan ikinin aşağıya doğru hareketin hızlanma durumu, hızlanma ihtimali var. O da birazcık durumu farklı bir noktaya doğru taşıyor. Şimdi birkaç tane de coin'den hızlıca bahsedeyim. <clears throat> Arkadaşlar H O T'ta sıfır nokta sıfır elli altı destek, yukarıda sıfır nokta sıfır, sıfır nokta sıfır altmış bir ise direnci. T R X'e geldiğimizde bir on bir destek, bir on yedi direnç, Matic'te on beş altmış dokuz destek, on yedi direnç. Solana'ya geldiğimizde arkadaşlar bin yüz doksan yedi destek, bin iki yüz yetmiş dokuz direnç. G R T'ye geldiğimizde dört yirmi dört destek, dört altmış iki direnç. Doge'a geldiğimizde arkadaşlar bir seksen iki destek, iki sıfır dokuz direnç. Sand'e geldiğimizde yirmi yedi on dokuz destek, otuz üç kırk dört direnç. Alice'e geldiğimizde altmış yedi altı destek, yetmiş altı yirmi iki direnç. Son olarak Mana arkadaşlar yirmi dört otuz dört direnç, on üç altmış iki altında bir şey vermesi lazım. Şöyle derinliği bir daha bir değiştireyim arkadaşlar müsaadenizle. Yok. Evet, yirmi on yedi destek, yirmi iki seksen yedi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.